Nazım Hikmet Ran. Nazım Hikmet 1901'de Selanik'te doğdu. Asıl doğum günü 20 Kasım olmakla birlikte aile çevresinde 40 gün için bir yaş büyük görünmesin diye bu tarih 15 Ocak 1902 olarak anılmış, kendisi de bunu benimsemiştir. Babası tarafından dedesi Nazım Paşa valiliklerde bulunmuş, özgürlükçü, şairliğe yatkın bir kişiydi. Mevlevi tarikatındandı. Anayasacı Mithat Paşa'nın yakın arkadaşıydı. Babası Hikmet Bey ise sonradan Galatasaray Lisesi olacak olan Mekteb-i Sultani mezunu, önce ticaret yaşamını denemiş, başaramayınca kalemi ecnebiyeye yani dış işlerine bağlanmış bir memurdu. Nazım Hikmet 1917'de girdiği Heybeliada Bahriye Mektebi'ni 1919'da bitirip Hamidiye Provizörüne stajyer güverte subayı olarak atandı. O yılın kışında son sınıftayken geçirdiği Zatül Cenb hastalığı tekrarladı. Aile dostu olan Deniz Hastanesi Başhekimi Hakkı Şinasi Paşa'nın gözetiminde 2 ay süren bir tedavi döneminden sonra kendisine 2 ayda evde dinlenme izni verildi. Bu süre sonunda da toparlanamadığı, deniz subayı olarak görev yapabilecek sağlığa kavuşamadığı görülünce 17 Mayıs 1920'de Sağlık Kurulu raporuyla askerlikten çürüye çıkarıldı. 1 Ocak 1921'de Mustafa Kemal'e silah ve cephane kaçıran gizli bir örgütün yardımıyla 4 şair Faruk Nafiz, Yusuf Ziya, Nazım Hikmet, Vala Nurettin, Sirkeci'den kalkan Yeni Dünya vapuruna gizlice bindiler. İnebolu'ya varınca Ankara'ya geçebilmek için 5-6 gün izin ve yol parası beklemeleri gerekti. Ama Ankara'dan yalnız Nazım Hikmet ile Vala Nurettin'e izin çıktı. Nazım 1930'da tanışıp 1931'de evlenmeye karar verdiği halde kovuşturmalar, tutuklamalar yüzünden buna olanak bulamadığı Piraye Altınoğlu ile 31 Ocak 1935'te evlendi.
Nazım daha önce de Sovyetler Birliği'nde iki kez evlenmişti. Birincisi orada görevli bir Türk ailesinin kızı olan Nusret Hanım ile kısa bir evlilikti. İkincisi ise bir Rus kızı olan Doktor Lena ile memleket hasreti yüzünden sona eren bir evlilik. Piraye Altınoğlu'nun ise ilk kocasından iki çocuğu vardı. Bu evlilikle Nazım Hikmet 4 kişilik bir ailenin sorumluluğunu yüklenmiş oluyordu. 17 Ocak 1938 gecesi akrabası olan Celalettin Ezine'nin evinde otururlarken gelen polislerce tutuklanıp kısa bir süre İstanbul Tevkifhanesi'nde bekletildikten sonra Nazım Hikmet Ankara'ya Harp Okulu Komutanlığı Askeri Mahkemesi'ne gönderildi. Kesinlikle beraat edeceğini umduğu bu dava 29 Mart 1938'de askeri kişileri üstlerine karşı isyana teşvik suçuyla 15 yıl ağır hapse mahkum edilmesiyle sonuçlandı. 28 Mayıs 1938'de temyiz bu cezayı onayladıktan sonra Ankara cezaevinden alınarak İstanbul'da Sultanahmet cezaevine getirildi. Bir ay geçmeden Haziran sonlarına doğru Donanma Komutanlığından gelen görevliler onu alıp kelepçeli olarak Köprü Kadıköy iskelesinden bir motorla adalar açığında bekleyen Erkin gemisine götürdüler. Önce bir ayak yoluna, sonra Sintine ambarına kapatıldı. Bu kez de Donanma Komutanlığı Askeri Mahkemesi'nde yargılanacaktı. 10 Ağustos 1938 günü başlayan davada 19 gün sonra 29 Ağustos 1938'de askeri isyana teşvikten 20 yıl ağır hapse mahkum oldu. İki cezası birleştirilince 35 yıl tutuyordu. Mahkeme bunu çeşitli gerekçelerle 28 yıl 4 aya indirerek karara bağladı. 29 Aralık 1938'de askeri yargıtaydan gelen onay son umutları da boşa çıkardı. 1 Eylül 1938'de İstanbul Tevkifhanesi'ne, Şubat 1940'ta Çankırı cezaevine, aynı yıl Aralık ayında da Bursa cezaevine gönderildi. 1949 ortalarına doğru Ahmet Emin Yalman'ın Vatan Gazetesi'nde yazdığı bir dizi yazı ve gazetenin avukatı Mehmet Ali Sebük'e yaptırdığı 10 yazıdan oluşan bir inceleme sonucunda kamuoyunda Nazım Hikmet'in bir adli hata yüzünden cezaevinde olduğu görüşü ağırlık kazandı. Ankara'da avukatlar, İstanbul'da aydınlar topluca imzaladıkları dilekçelerle Cumhurbaşkanlığına başvurdular.
Yurt dışında da sanatçıların, hukukçuların öncülüğü ile benzer girişimler yapıldı. Bu arada Birleşmiş Milletler Örgütü'nün danışma organlarından olan Uluslararası Hukukçular Derneği, 9 Şubat 1950'de Nazım Hikmet'in serbest bırakılması dileğiyle Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, Milli Savunma ve Adalet Bakanlarına birer mektup gönderdi. Bütün bu girişimlerden bir sonuç alınamadığını gören Nazım Hikmet, 8 Nisan 1950'de açlık grevine başladı. 14 Nisan 1950 seçimlerini kazanan Demokrat Parti'nin çıkardığı af yasası, Büyük Millet Meclisi'nde tartışılırken Nazım Hikmet'in bağışlanmaması için çok tatsız, çok üzücü konuşmalar yapıldı. Sonuçta gergin bir ortamda çıkarılan yasa onu doğrudan bağışlamıyor, yalnızca cezasının 3'te 2'si indirilenler kapsamına alıyordu. 12 yıl 7 ay yatmıştı. 28 yıl 4 aylık cezasının geri kalanı bağışlanıyordu. 15 Temmuz 1950'de Cerrahpaşa Hastanesi'nde artık serbest olduğu kendisine avukatlarınca bildirildi. Nazım Hikmet cezaevindeki son 2 yılına girerken görüşmeci gelen dayı kızı Münevver Berk'e aşık olmuştu. Cezaevinden çıkınca karısı Piraye'den ayrıldı. Kadıköy'de önce annesinin Cevizlik'teki evinde, sonra bir apartman katında Münevver Hanım'la yaşamaya başladı. Gene İpek Film stüdyolarında çalışıyordu. 26 Mart 1951'de bir oğulları oldu. Adını Mehmet koydular. 17 Haziran 1951 sabahı askerlik işini düzeltmek amacıyla Ankara'ya gideceğini söyleyerek evden ayrılan Nazım Hikmet'in 20 Haziran 1951'de Romanya'ya vardığı Bükreş Radyosu'ndan öğrenildi. Sonradan yazılanlara göre akrabası olan Refik Erduran'ın kullandığı bir sürat motoruyla İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e açılmış, Bulgaristan sahillerine çıkmayı amaçlarken yolda rastladığı bir Rumen şilebiyle Romanya'ya gitmişti. Oradan Moskova'ya geçmesi üzerine Nazım Hikmet 25 Temmuz 1951'de Bakanlar Kurulu kararıyla Türk vatandaşlığından çıkarıldı.
Memleketim, memleketim, ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanın da sırtımda paralandı çoktan Şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim, memleketim, memleketim.
Sürgündeyken birçok uluslararası kongreye katılan, çeşitli ülkelere yolculuklar yapan Nazım Hikmet büyük bir ün kazandı. Yapıtları çeşitli dillere çevrildi. Pek çok kitabı yayımlandı. 1955 yılı sonlarına doğru Soyuz Multifilm Enstitüsü'nden Arnavut giysileri konusunda bilgi almak üzere Nazım Hikmet'i görmeye gelen Valentina Brumberg'in yanında Vera Tulyakova adında genç bir kadın yardımcı vardı. Bursa'da 1948 sonunda yaşanan olay bir çırpıda tekrarlanıverdi. Şair gene yaşamında ilk defa aşık oluyordu. Ama bu kez gönül verdiği genç kadının evli olduğunu, bir de kızı bulunduğunu bir yıl sonra öğrenecekti. Ocak 1962'de Kruşçev'in aracılığıyla Nazım Hikmet'e Sovyetler Birliği pasaportu verildi. Şubat'ta Vera ile birlikte Asya ve Afrika Yazarlar Birliği Kongresi'ne katılmak üzere Mısır'a gittiler. Sovyetlerle gerginlik içinde olan Çin delegasyonunun Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşımadığı için Türk delegesi sayılamayacağını söyleyerek Nazım Hikmet'e itiraz etmesi şairin diliyle varlığıyla nasıl Türkiye'ye bağlı olduğunu anlatan bir konuşma yapmasına neden oldu. Ayakta alkışlanan bu konuşma onun kongreye başkan seçilmesini sağladı. Nazım Hikmet sağlığının gittikçe bozulmasına karşın 1962'de Prag, Berlin, Leipzig, Bükreş'te yapılan toplantılara katılmaktan geri durmadı. Kasım 1962'de Vera ile birlikte gezmek, dinlenmek için İtalya'ya gittiler. Milano, Floransa, Roma, oradan yeni yılı Dinolarla birlikte karşılamaya Paris'e geçtiler. Türkler, Türk yemekleri, Türk dili en büyük dinlenme, arınmaydı şair için. Karısını ise tüketim toplumlarının göz kamaştırıcı alışveriş olanaklarıyla mutlu etti. 4 Ocak 1963'te yine Moskova'daydılar. Şubat 1963'te Nazım Hikmet Asya ve Afrika yazarlarının Tanganyika'daki toplantısına katıldı. Mart'ta, Nisan'da Berlin'deydi. Nisan sonunda Moskova'ya dönünce Cenaze Merasimim adlı şiirini yazdı. 3 Haziran 1963 sabahı Nazım Hikmet bir kalp krizi sonucu Moskova'daki evinde öldü. Yazarlar Birliği'nin düzenlediği bir törenle Novodeviçi mezarlığına gömüldü.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gülüm, gözlerinin yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam 100.000 elim var. 100.000 elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir, şaşarak bakarım. 100.000 gözle seyrederim seni, İstanbul'u. 100.000 yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.